Herkese selamlar efendim. Yeni iki adet karakterimiz duyuruldu. Wanderer yani Scaramouche ile beraber Faruzan. Silah pasifinde yama notlarında ufak bir hata yapmışım. Onu düzelteceğim bu videonun sonunda, haberiniz olsun. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, bizim Scara hakkında çok harika bir spoiler yiyoruz. Bunu aslında şey yapsalar çok daha iyi olurdu ya. Böyle hikayeden sonra bir anda paylaşmaları çok daha epik olabilirdi aslında da. Yani her türlü belliydi zaten. Haftalık boss olarak geldiğinde rahatlıkla pataklayacağımız, Gnosis elinden alacağımız vesaire ama belki de Gnosis Dottore tarafından kaçırılır bir şey olur, emin değilim o konuda. Gnosis'te şu anda tam olarak ne olacağı belli değil ama. Karakter Raiden Shogun tarafından yapılıyor. Elektro şeyini kullanıyor. Daha sonra sen gidiyorsun. Aman bu karakter yenilendi. Boss olarak yenildi, edildi. Biz bu karaktere bir element veren geçmişinde ne olmuş? Dur. Bu karakter ne? Erkek. Hemen geçmişte bakıyoruz. Arkadaşı ölmüş, terk edilmiş. Anemo. Neden hepsinde aynı? Neden? <laughs> Vallahi sinirim bozuluyor benim ya. Şu karakterin en çok ben elektro olmasını istiyordum. Delilercesine elektro olsun istiyordum. O kadar güzel mor bir teması varken gittiler hidro çakması Anemo yaptılar. Neden hidro çakması dedim? Bayağı bildiğiniz öyle bir palet kullanmışlar ki, renk paleti kullanmışlar ki Anemo'dan daha çok hidro'ya benzettim. Ama işte Anemo. Ya hem güzel yani hem de beğenemedim yani. İkisi birden bile. Çok karışık geldi bana şu anda. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ben bu konuya tam olarak. Tasarımı hoş ama kesinlikle Fatui'deki olan hali kat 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 daha iyiydi diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum ama. Aman ben yenilendim, yepyeni bir çocuğum havasına girmek için böyle bir şey yaptılar, ondan <laughs> emin değilim ama. Bizim kukla gel artık çıkarılabilir ol duruma geldi diyebiliriz en azından. 3.3 yamasında Scaramouche'a basabileceğiz. Evet, ben de basacağım. Benim de basmam lazım. Olmaz. Ben basmazsam olmaz. O kadar bizim hanımımızın çocuğu, analı oğullu aynı takımda tutarız artık. Şimdi Faruzan. Karakteri ilk gördüğümde direkt dediğim şey Hatsune Miku oldu. Ya inanılmaz benzettim karaktere. Ayrıca tasarım olarak ilginç. Bu da bir anime karakter. Bizim Scaramouche Wanderer olarak anime olarak geliyor bu da. İki tane yeni bir anime karakterle karşılaşacağız. Yine büyük ihtimalle şey yaparlar. Scaramouche ile Faruzan ayrı ayrı bannerlere koyma şansları var ama büyük ihtimalle bu sefer aynı bannerlerde olacaklardır gibi gözüküyor bu ikili. Ama kaç tane rerun banner koyarlar orası şüpheli. Yine 2 veya 3 tane rerun banner göreceğiz gibi gözüküyor. Biri artık meçhul belli olmaya başladı, Raiden Shogun. Neden? Çünkü Scara geliyor. Raiden tüm Archonlar rerun aldı. Ya Nahida zaten ilk kez geliyor bu yamamızda. Önümüzdeki yamada ise artık son Archon rerun'ımız olacaktır diye düşünüyorum. Hani tamamlanacak döngü diyeyim Raiden Shogun'la beraber. Büyük ihtimalle Raiden de burada olur. Ama diğerleri çok meçhul işte. Daha Çin yeni yılında girmediğimiz için hani Xiao gelir, Hu Tao gelir falan da diyemiyorum.
Bakalım. Bir tek şu anda birazcık Raiden Shogun kesilmiş gibi gözüküyor. Faruzan tasarım olarak hoş olmuş. Ya en azından bilemedim. Hoş gözüküyor ya Faruzan. Ama dediğim gibi Scaramouche'un bu halini ben pek beğenemedim. İlk gördüğümde bayağı bir güldüm hatta ama. Bilmiyorum. Çok garip geldi o Fatui halinden sonra. Neyse. Ben şurada silah pasifini bir düzeltmek istiyorum. Şu kısımda şeyi yanlış söylemişim. Hani burada parti üyeleri, farklı parti üyelerine göre bazı bufflar alınıyor ya. O kadar fazla karmaşık yazmışlar ki yazıyı. Burada ben şey görmemişim. Provide the Equipping karakteri görmemişim. Yani burada kuşanan kişiye bufflar gidiyor. Demek istediğim şu ki. Aslında buradaki 32 Elemental Mastery buff'ını aynı takımdan aynı elementte bir karakter varsa veya Elemental Damage bonus tipini %10'luk bu buff'ı işte farklı bir elementten bir karakter varsa silah kuşanan kişi kazanıyor. Örnek veriyorum. Takımda Tighnari var. 32 Elemental Master Nahida'ya gidiyor. Bennett var. %10 Dendro Damage bonus Nahida'ya gidiyor. Neden Dendro? Silah kuşanan kişi Dendro olduğu için gibi. Ardından bu durum 3'e kadar birikebiliyor. Takımınızda en fazla 3 tane aynı elementten koyabileceğiniz için veya farklı elementten koyacağınız için. 40 Elemental Master ise tüm takıma gidiyor. Bunu düzeltmiş oldum. Kusuruma bakmayın, benim gözümden kaçmış. Sabah ayılamadan okuyunca böyle oluyormuş demek ki. Bu yanlış anlaşılmayı da düzeltmişimdir diye düşünüyorum. Oradaki videodan da kestim zaten, aman kimse yanlış yapmasın diye. Bir hata kalmamıştır diye ümit ediyorum şu anda. Kafa karışıklığınız gitmiştir. Yeni karakterlerimiz bu şekilde. Bakalım 3.3 yamasında bu karakterler bizi tatmin edecek mi? Burada da yorumlarda Hatsune Miku yazmış. Bak <laughs> yeni fark ettim. Gören herkes Hatsune Miku diyor karakter ama gerçekten o kadar fazla benziyor ki. Keşke müzikle alakalı bir şeyleri de olsa aslında. Sarar var ya. Böyle arada flüt falan çalacak. Aslında böyle bir karakter lazım bize. Bir Venti'miz var şu anda. Xinyan'ımız falan var da. Bir de flütle falan uğraşan birisi olsa çok tatlı olacak sanki. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.